Türkiye'nin gözü kulağı 28 Mayıs'ta yapılacak ikinci tur seçimlerinde. Bir tarafta %49,52'lik kesimin desteğini alan Cumhur İttifakı'nın adayı Erdoğan, diğer tarafta ise %44,88 oy alan Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu var. Hal böyleyken tüm gözler ilk turda %5'in üzerinde oy alan Ata İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan'a çevrilmiş durumda. Dün Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın Kılıçdaroğlu'yla, Oğan'ın ise Recep Tayyip Erdoğan'la görüşmesi sonrası herkes Ata İttifakı'ndan gelecek kararı bekliyor. Bugün bir araya gelen Ümit Özdağ ile Sinan Oğan yüksek ihtimal destek konusunda kararını verdi. İkiliden henüz karar açıklaması gelmedi ama görüşme sırasında çekilen bir fotoğraf sosyal medyada paylaşıldı. Karede, Özdağ ve Oğan'ın keyifli halleri dikkat çekti. Sizce Sinan Oğan Ümit Özdağ kime destek verecekler, yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.